Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Cenk. Odamın kapısı çalınıyordu. Gözlerimi zorlukla açtım. Kapı açıldı ve evdeki hizmetçilerden biri kafasını içeri uzattı. "Umarım rahatsız etmiyorumdur efendim," dedi. "Tabii ki rahatsız ediyorsun. Sen kapıyı çalana kadar uyuyordum," diye bağırdım. Hizmetçi mahcup bir şekilde "Özür dilerim, anneniz sizi çağırmamı rica etti. Beyaz salonda sizi bekliyor," dedi. O anda babamın köpeği Astro hizmetçinin yanından koşarak içeri daldı. Mutlulukla havlayarak yatağın üstüne atladı ve yüzümü yalamaya başladı. Köpeğe ve hizmetçiye "Defolun odamdan!" diye bağırdım. Hizmetçi hemen gitti. Astro ise mızmızlanarak bana baktı. Onu üzerimden ittim ve beyaz salona gitmek üzere kalktım. Beyaz salona giderken babamın çalışma odasının önünden geçtim. İki iri yarı bodyguard kapıda bekliyordu. Bunlar babamın ortağı Ali'nin adamlarıydı. Korumalardan biri nedense pis pis bana baktı. Endişeyle gözlerimi kaçırdım. Hala uyku mahmuruydum. Hızlıca oradan ayrıldım. Beyaz salona girdiğimde annem beni görünce gülümsedi. "Canım, unutmuş olamazsın değil mi? Bugün 20 Şubat. Yani babanın doğum günü. Hadi gidip ona güzel bir hediye alalım," dedi. "Anne, ne hediyesi? Bir milyardere hediye almanın mantığı var mı sence?" cevabını verdim. Annem, "Tatlım, hediyelerin manevi değeri çok daha önemlidir. Baban ortağı Ali ile toplantı yapıyor. Hadi hazırlan da çıkalım. Toplantı bittiğinde eve dönmüş olalım," cevabını verdi. O sırada siren sesleri duyduk. Bahçede bir şeyler oluyordu. Ne olduğunu görmek için annemle dışarı koştuk. Etrafta bir sürü polis vardı. İki polis babamı kollarından tutmuşlardı. Babam bizi görünce "Ben suçsuzum. Ona inanmayın, ben masumum," diye bağırdı. Polisler başka bir şey söylemesine fırsat bırakmadan onu polis arabasına bindirip götürdüler. O sırada babamın ortağı Ali kapıda göründü. İki yanında korumaları vardı. Elinde bir kağıt vardı. Anneme bakarak sırıttı. "Az önce kocan tüm mal varlığını bana hediye etti." Annem, "Sen ne diyorsun? Kocama ne yaptın? Polisler onu niye götürdü?" diye bağırdı. Ali, "Kocam vergi kaçırıyormuş. Bilirsin, devlet bu konuda kimseye acımaz. Kocanın bir daha hapisten çıkacağını sanmıyorum. Ayrıca bu malikane artık benim. Derhal toz olun buradan," dedikten sonra korumalarına işaret etti. Adamlar bizi ite kaka bahçe kapısına götürdüler. Kapının önünde annemle uzun süre birbirimize sarılarak ağladık. Aradan saatler geçmişti. Acıkmıştık ama hiç paramız yoktu. Şehir merkezine kadar yürüdük. Annem aç olduğumuzu söyleyerek insanlardan yardım istedi. Bu sayede topladığımız parayla karnımızı doyurabildik. Uykumuz gelmişti ama gidecek yerimiz yoktu. Bir parka girdik. Annem bir banka yatmam için ısrar etti. Ona karşı koyamayacak kadar şaşkındım. İnanmaz gözlerle üzgün bir şekilde ona baktım. "İyi uykular oğlum. Üzülme, hepsi geçecek. Yarın yeni bir güne uyanacağız ve mutlaka bir çaresini bulacağız," diyerek beni yanağımdan öptü. Sonra da uyumak üzere yere uzandı. Sabah kapı vurma sesiyle uyandım. Gözlerimi zorlukla araladım. O da ne? Odamda, yatağımdaydım. Hayretle doğruldum. Önceki günden aynı hizmetçi, "Umarım rahatsız etmiyorumdur efendim," dedi. Şaşkınlıktan hiçbir şey söyleyemedim.
Hizmetçi, anneniz sizi çağırma